Tamam. Hadi görüşürüz.
Konuşun demek burada. Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Geç.
Evet.
Simitlerden.
Karakoçan'a mı
Tabii canım, ondan, onunla yapacağız.
Sen ne gelmedin şeyi, şeyi. Ne dedi Can Bey?
İlimiz genelinde iki gündür meydana gelen yoğun kar yağışı nedeniyle e, köylerimiz genel itibariyle beş yüz kırk yedi köyümüzün yolu kapandı. E, ekiplerimiz e, kar yağışının ilk anından itibaren e, yoğun bir şekilde çalışarak köy yollarını açmaya çalıştı. Yaklaşık elli tane köyümüzde köy yollarını açtık fakat kar yağışının etkili ve sürekli olması nedeniyle açılan yollarımız e, hızlı bir şekilde tekrar kapanıyor.
Fakat kurumumuz bünyesinde oluşturulan koordinasyon merkezine gelen e, çağrı merkez e, gelen telefonlara, ihbar telefonlarıyla e, özellikle hasta ve e, jandarmaya gelen ihbarlara ekiplerimiz anında müdahale ederek yardımcı olmaya çalışmaktadır. Kurumumuz bünyesinde oluşturulan karla mücadele ekiplerinin içerisinde yaklaşık yüz elli personel ve altmış dört araçla hizmet etmekteyiz.
Bu yıl yağan kardan, yaklaşık iki gündür yağan kardan dolayı yedi yirmi dört saat özel idare olarak ilçe ve belde yollarımız, normal köy yollarımızı aç, açıyoruz. Biz normalde bu aşamada yoğun kar yağışından kaynaklı olarak açtığımız yollar tekrar tipi ve e, yoğun kar yağışından dolayı kap, kapanıyor tekrar. O yüzden de yaptığımız işlem şu anda biraz sıkıntılı olsa da dahi yedi yirmi dört saat yollarımızı açmaya çalışıyoruz. yüz on iki acilin bize bildirmiş olduğu vakalar yaklaşık yüz, yüz taneye yakın vakayı ilk önceden araçlarımızla yola açıyoruz ve yüz on iki ile birlikte hastaya, hastaya ulaşıyoruz. Yani bu süreç şu an itibariyle devam etmektedir.